Evet arkadaşlar, sonraki oyunumuz, bu oyunumuzun adı Mingle. Bak, oyun çok basit. Çark tekerleme söylerken kapılara gitmelisiniz. Süre dolduğunda kapılara gitmelisiniz. Kapıya gidemeyen ya da ya da kapılar dolunca giremeyenler geberiyor. Hadi oyun başlasın. Azıcık say var mı be? Ne hadi neyse başlıyoruz. Aynı ana dalma dolma. Aynı ana dalma dolma. Bana söyle, kim bana söyle. Hadi ona oynayın. İki. Gemi yıkıldı galiba. Hadi herkes kapılara geçsin yoksa herkesi sıkarım. <laughs> Üçüncü parti istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.